Günde bir avuç fındık yerseniz vücudunuzda neler oluyor neler? Fındığın mucizevi faydaları nelerdir? Faydaları saymakla bitmeyen bu faydalarını biliyor musunuz? Haberin tamamını izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız. İşte konuyla ilgili haber. Fındıkta E, A, C vitamini olması nedeniyle cildin yenilenmesini sağlar. Çok bilinmese de zayıflatıcı bir etkiye sahiptir. Obezite çağımızda çok yaygın bir sağlık sorunudur. Fındık yağlı bir kuru yemiş olduğu için diyetlerde tok tutucu özelliğiyle kullanılmaktadır ve yağ yakıcı bir etkiye sahiptir. Fındığın içerisinde kalp sağlığına fayda sağlayan pek çok vitamin bulunmaktadır. İyi bir lif kaynağı olduğu için kötü kolesterolü düşürür. Tam bir kalp dostudur ve kalp ritmini ayarlamaya yardımcı bir besindir. Fındık beyin sağlığınızı korur. Hücrelerin yenilenmesine yardımcı olan bir fonksiyonu vardır. İçerisindeki E, K vitaminleri beyin sağlığımızı olumlu yönde etkiler. Hafızayı güçlendirerek Alzheimer hastalığına karşı koruyucu bir etki sağlar. Fındık antioksidan açısından oldukça zengindir. Fındığın içeriğindeki antioksidanlar sayesinde meme, akciğer, prostat gibi kanser hastalıkları riskini azaltır. Tiamin ve selenyum açısından zengin olan fındık, kanser belirtileriyle savaşır. Fındığın sağladığı faydalardan biri de demir içerdiği için kansızlığa iyi gelmesidir. Demir eksikliğine bağlı anemilerde beslenme ile kan düzeyini düzenlemek mümkündür. Fındığın içerisinde kırmızı kan trombositi miktarını arttırmak amacıyla hemoglobin düzeyini arttıran demir fazlasıyla bulunmaktadır. Fındık eklem ve kemik ağrılarına karşı oldukça etkili bir yemiştir. Özellikle yaşlandıkça görülmeye başlayan kemik hastalıklarına karşı koruyucu bir etkisi vardır. İçerisindeki manganez sayesinde daha güçlü kemiklerin olmasını sağlar ve osteoporoz gibi hastalık risklerini azaltmaya yardımcı olur. Fındığın bütün bilinen faydalarının yanında cildi güzelleştirici etkisi de vardır. E ve C vitamini açısından zengin olan fındık cilt sağlığınızı destekler. Cildiniz için faydalı yağ asitleri içerir ve daha parlak, sağlıklı bir cilt sağlar. Hamilelikte fındığın faydaları çoktur. Hem kendileri hem bebekleri için hamilelere fındık tüketmesi önerilir. Özellikle hamilelikte sık görülen kabızlık şikayetleri için kullanılır. Aynı zamanda içerisindeki kalsiyum ve magnezyum sayesinde hamilelikte görülen bel ve kas ağrılarını önler. Bunun için özellikle çiğ fındık tüketilmesi tavsiye edilir. Fındığın cinselliğe faydaları iyi bir enerji kaynağı olmasından kaynaklanıyor. Bedensel ve zihinsel olan yorgunlukları önleyen fındık, cinsel gücü desteklemeye yardımcı olur ve cinsel isteksizliği önler.